Seherle yollara dökülen karıncalar azık toplayıp yuvalarına döndüler. Çobanlar yataklara vurdular sürülerini. El ayak çekildi yollardan, evler ışıklarını söndürdüler. Sokaklar öğleten haki, kolla beni. Bu gece görebileceğimi düşündüm seni. Ustura ağzındaki uykumu ikiye böldüm. Ayak seslerimi toprağa içire içire sessizce kapına geldim. Bir sarmaşık gibi duvara tutuna tutuna pencereden içeri girmek isterdim. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Meyveli dalının salla beni. Bir görsen tiril tiril titrediğimi, belki de halime çok güleceksin. Bir hayal avcısı olduğumu sanıp, sen hala bir çocuksun diyeceksin. Yüreğimde çalan kemanlara rağmen, geldiğim yere dön diye, bana tenha sokakları göstereceksin. Önce dinle, sonra yolla beni. İçim bir arı kovanı, içinde arılar uğulaşıyor. Nereye çekip gitsem ey sevgili, hayalin benimle yaşıyor. Gitmek için gelmedim bu gece, al beni içeriye. İster sevgilim de bir beni, ister esirim de vur zincire. Birazdan ay doğacak, ayak sesleri yaklaşıyor. İşte ay doğdu olanca görkemiyle, bütün gizliler aşikar oldu. Ayın doğuşunu müjdeleyen gizemli bir ruzigar oldu. Öpüştü ay ışığı asmaların en taze yapraklarıyla. Bir kedi bir çiçek saksısını devirdi. Sanki bir çiçek bahçesi tarumar oldu. Bu gecenin isak kuşu benim ben, ey sevgili, adım dilime bergüzar oldu. Senin için bastırıyorum bu gece Kemanemi kemanımın kıvrak tellerine Mecnundur bu inleyen Ferhattır bu haykıran Keremdir bu yanan türkü türkü Elimde kuruyan bir gül Sokağını bekleyen ases olayım Aradığında buyur diyen ses olayım Boğum boğum kına olayım ellerine Her gece yüreğime olsun kervan kıran ince ince sen gülümseyince dağlı birden yollarımı kesen korku. Ne çağ gelir redifli bir gazere başlasam dilime bir perteklik sesime hüzün gelir. Haberlerin kötüsü mola vermez yollarda taş diken çamur demez ve dolu dizgin gelir. Hoş at sürüp gönlünün peşinden giden aşık, dönerken yaya kalır, yorgun ve bezgin gelir. Mevsimleri ayarla deme bana sevgilim. Ben elimi katarsam kış daha azgın gelir. An olur sevinirim kıymık kadar utkuya. Bakarım arkasından bir büyük bozgun gelir. Haram et ve kan kokan toprağa gül ekilmez. Bu kokuyu alınca sürüyle kuzgun gelir. Ey sevgili güneşi ve seni kucaklasam inan ki senden yanı güneşten kızgın gelir. Ay ışığı gecenin en güzel düşürmağı kimine çok sıradan kimine özgün gelir. Kara arz etmiştir aşkını sevgiliye. Belki de bundan sonra her işi düzgün gelir.